Kıymetli izleyiciler, şu an Uşak'ımızın en güzel köyü Ortaköy Muhtarı Sayın İlyas Sungur Beyefendi ile beraberiz. Sayın Muhtarım, arkadaşlarla beraber iftar ettik. Allah razı olsun, geçmişlerinize rahmet olsun. Sizin duygu ve düşüncelerinizi alsak, buyurun sizdeyiz.
Bugün Uşak'ımızın güzide basın mensuplarını iftar yemeğinde buluşturmak istedik. Hepiniz katkı sağladınız. Sonsuz teşekkürler. Uşak'ımızda da yeni açılmış olan anne oğul beraber açmış oldukları Kadriye'nin Mutfağı adlı çok güzel bir mekanda sizleri ağırlama imkanı buldum. Gelip bizi kırmayıp buralara kadar gelip iftar yemeğinde buluştuğumuz için de hepinize sonsuz teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz. Ayrıca köyünüzdeki çalışmalardan dolayı da sizi kutluyoruz. Gayet mükemmel. Herhalde çok yakında Avrupa'yı bir köy olacak sizin orası da. Bu konuda da gerçekten takdire şayan.
Köyümüzde köy halkımız bizi muhtarlığa layık gördüler. Biz de onların göstermiş olduğu teveccühe inanarak halka hizmet, hakka hizmet yoluna çıktığımız yolda köyümüze elimizden geldiğince hizmet etmeye çalışıyoruz. Hizmetlerimiz hala devam etmekte. <clears throat> Şu anda faal olarak köyümüzün bir mahallesinde kanalizasyonumuz yoktu. Onun çalışmaları devam ediyor. Camimizin avlusunda da yine hayırsever vatandaşlarımızın katkısıyla bayanlarımız için teravih namazlarını kılmaları, Kur'an kursları görmeleri, sohbet, muhabbet alanları olarak bir anda bir mescit inşaatımız şu anda devam etmekte. İnşallah Ramazan bayramına yetiştireceğiz. Bayram namazında mescidimizde hazır olmuş olacak. Onun arkasından <clears throat> kilitli parke taşları sokaklara döşeme işlemlerine başlayacağız. İki tane yolumuzun asfalt kararını aldırdık. Oraları asfaltla kaplayacağız. Ve en önemlisi Ortaköy Sağlık Ocağı'nın atıl vaziyette olan 10 senedir kullanılmayan lojmanları vardı. Bunları da Sağlık Müdürlüğü ve Milli Emlak Müdürlüğü'ne yapmış olduğumuz yazışmalar neticesinde köy tüzel kişiliğine tahsisini yaptırdık. Önümüzdeki günlerde inşallah yine hayırsever vatandaşlarımızın katkılarıyla oraya da misafirhane ve yaşlı bakım evi tarzında tadilatlar yaparak orayı da hizmete almayı düşünüyoruz. Önümüzde şu anda projemiz bu.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Siz Uşak'ımızın güzide basını sayesinde Uşak'ımızda neler oluyor, neler bitiyor, nerelerde neler var. Bizler de öğrenme fırsatı buluyoruz. Ve sizleri de bugün iftar yemeğinde buluşturmak istedik. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Şöyle yapalım.
Evet. Güzel. Şöyle çekelim.